Arkadaşlar merhaba. Bugün araç yan tentemizin oda kısmının nasıl kurulacağını anlatacağım. Daha doğrusu benim de yeni aldığım bir ekipman. Tenteden bahsedeyim. Normalde A R B'nin e, Awning diye geçen yan tentesi ikiye iki buçuk metre. Aslında bildiğiniz yerli üretimde olan, e, yani yerli versiyonlarının da yap-, yapıldığı sık kullanılan bir tente modeli. Şimdi bunun oda kısmı var. Bu da Arbawningroom diye geçiyor. Bu da A R B gene. Buna uyumlu çünkü. Bunu aldık. Bakalım nasıl olacak? Kurabileceğiz mi? Nasıl kuracağız? Ona bakacağız. Şöyle bir açalım. Onur Bey, bana yardım edersiniz. Teşekkürler. Sizi seçtim.
Bizim de deneyimimiz olsun.
Ah. E tabii sen de alacaksın bundan zaten.
Ha, daha gelirse.
Ha, şu anda yok muyum? Şu anda stokta yok bu arada. Taroto satıyor bunu da.
Senin bu penceresiz versiyon herhalde değil mi?
Bunlar zaten artık penceresi artık geliyor.
Öyle geliyor yani. Bundan getirmişler galiba.
Öyle mi?
Ondan sonra böyle getireceğiz dediler ama ben tabii getirilmişini görmedim.
Ha. Şimdi bakayım.
Muhtemelen şu böyle şey olacak.
Bu şuraya geçecek bu arada. Onu biliyorum.
Evet, bu üstten klipslere takacağız. Sadece yönünü bulmak lazım.
Dur, bunu şöyle yapalım o zaman. Döneceğiz bence. Ne? Abi şuraya delelim mi? Burada biraz dikenler var.
Yönü deliyor hatta.
Bunu da dele.
Uzun tarafı bu herhalde.
Dur, şur-, şuradan bir atlasana, diken var orada.
Şöyle çekelim.
Bence içeri girelim. İçeriden yapalım. Olur. Şimdi şey, fitil burada. Fitil burada olduğu için bence bunu öne yapacağız.
Evet.
O yüzden döndüreceğiz şöyle.
İki buçuğa üç değil mi seninki? İki buçuğa üç olması lazım.
Nasıl? İki, yok, ikiye iki buçuk.
İki iki buçuk, tamam.
Aha, ikiye iki.
O zaman
Ee, Onur öyle değil ya. Bak şey burada.
yarısı burada.
Bu fitil burada ya. Fitil öne gelecek.
Tamam.
Tamam, doğru. A R B yanında yazıyor.
Böyle aynen böyle olacak.
O zaman ben fitili takıyorum.
Tamamdır. O sanırım bu, ha, bu tarafında.
Doğru mu takıyorum? Bence doğru. Zaten bunu takınca biraz şekillenecek.
Evet geliyor. Buradan da yanını yapacağım şimdi.
Ha tamam, buradan da yerlere şey yapacağız.
Tamam.
Tamam.
Biraz daha geliyor mu?
Nasıl?
Biraz daha gelmesi lazım. Buraya çıkıyor.
Tamam. Çek biraz, sen oradan çek.
Tamam geldi.
Şöyle kulak şey yapmışlar.
Aynen.
Kulaklarını yapmışlar.
Tamam.
O zaman ben de burada ilk defa kuruyorum.
Ama gayet iyisin abi.
Ya işte videosunu çok izledim de ondandır.
Bir de sen bu çadır jargonuna aşinasın ya sen.
Yok be, ben çadırcı değilim ya.
Olsun. Kampçı adamsın, her şeye alışkınsın.
Doğru değil mi? Şunları kırarsak Tarkan abi verir değil mi yenisini?
Seni kıracağını düşünmüyorum ya.
Bakalım. Kapatalım mı bunu? Ha, içine alırız onu.
Bunu içten,
Oo, güzel oldu o da.
bunu da bir yerden tutturmak lazım herhalde.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu takmayalım şimdi. Burada da fitilleri var.
Üstteki şeyle mi birleşiyor bu? Bir fermuarı falan olması lazım. Arkada nasıl birleşiyor?
Bir şey diyeceğim. Burada fitil... Ha, burada da altta da fitil yeri var. Gördün mü?
Şunlarla mı birleşecek?
Şunu kapatalım mı? E, abi bak şuraya bak. Burada fitil yeri var. Altta.
Şurası mı?
Aha. Ama onu nasıl takacağım buradayken?
Valla bilemedim. Bakalım. Tam nerede? Üstte mi?
Bak şunu kaldır abi. Geriye doğru.
Şu arada mı?
A- aşağıda işte, gördün mü fitil yerini? Ben anladım ya.
Onu al diyorum.
Bir saniye.
Sanki bunu bir yerden geçirmek lazım. Bu tarafta nerede göremedim.
İşte o zaman bunu takmadan yapacaktık.
Orası aynı anda geçecek.
Gece bağıracaklar. Evet, aynı anda geç.
Orada o fitil ve bu fitil aynı anda geçecek. Buraları sökeceksiniz.
Tamam, şurayı söküyoruz.
Tekrar baştan gidecek.
Sökelim mi burayı da?
Aha.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
Üşümüyorum, çakacağız mı burayı? Kulakları. Nasıl?
Böyle güzel. Şimdi alttan geçirmeye gerek var mıydı en başta?
O kaldırırsın ya zaten şey.
Aynen aynen. Arkayı dön, onun arkayı dön, ortası
Bak şurada kulaklar var. Burada şeyler, delikler. Bunu tentenin ayağına göre yapmışlar. Geçiremedim. Evet. O da tamam.
Geldi biraz. Açıyor.
Bakalım şu arka tarafa kazık çakmak gerekiyor.
Şuraya mı?
Şu yerden sabitleyeceğiz.
Getireyim mi kazıklarını?
Güzel.
Şey ne yazmış? Kitapçık çıktı mı içinden?
Bunu da çıkabilir oradan.
Çıkar bunu da. A R B genelde koyuyor.
Şey yok.
Ha burada da var.
Garanti dışı kalmak için.
Şöyle içinde bir odam var şu anda.
İçi odamız oldu.
O sineklikli falan.
Sineklik var. Açalım.
Bayağı da geniş ya.
Evet evet.
Çok da gerek yok aslında şu an bu tarafa.
Ya işte şey olsun diye yapacağız biraz onu. Acaba öyle mi? Bakayım mı?
Başka bir şey.
Altta şeyi var galiba.
Bundan bayağı var. Ha, evet evet.
Ha şöyle.
Şuradakilerden gireceksin herhalde bak. Şuradan.
Onda da var değil mi?
Aha.
Tamam.
Sonra şuralara kazık diyorsun.
Şimdi öylesine bir koy da en son şey yaparız.
Çakar.
Tuhaf var mı burada değişti? Demek ki ama.
Öbür uç tam geldi, burası geldi. Burası biraz kalktı bak. Görüyor musun? Ama, ama bak.
Ha. Öbür uçtan mı?
Öbür uç daha geldi. Yani bunun biraz bu tarafa gelmesi lazım. Biraz orta, ortalanması lazım yani bunun.
Ne tarafa?
Bunun biraz böyle gelmesi lazım.
Gelir.
O alta şeyi koydu mu belki ondan gelmiyordur.
Tamam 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 Deniz.
Onu çıkarmak lazım.
Hocam bunu da içeride mi kullanacaksın yatağı?
Yatağı da içine alacağız Ozan'cım aynen. Nasıl dedi? Ha, o şekilde yapman lazım.
Senin de kazık çakmayalı uzun zaman olmuştur abi. Karavandan sonra.
Ya sorma. Artık bu hayata giriş yaptık Ozan'cım. Ver ben yapayım, uğraşma.
Bunu da bu tarafa doğru gel.
Tamam tamam bırak tamam. Selamun aleyküm, ayakkabıyla giremem ya, kıyamam.
Şuradan gel, geldiği kadar gelecek buraya. Daha gelmiyor.
Kurtar tamam. Tamam tamam kurtardı.
Kurtardı mı?
Güzel. Kesin şunların da bir anlamı var. Ha, bunlar perde için mi? Evet.
Nedir ilk izlenimin?
Vallahi güzel gibi duruyor. Nasıl duruyor?
Güzel.
Bakalım oda tecrübemizi bu gece yaptık. Şimdi kahvaltı hazırlığı var. Odada rahat yattım. Hem oda yeniydi benim için hem de kampet yeniydi. Kampet de çok rahat oldu. İçi gayet ferah. Şunu da şöyle tente gibi açabiliyoruz.
Çadır sevmeyenler için çok güzel bir alternatif olduğunu söyleyebilirim.
Bayağı adamlar her şey.
İçeride daralma gibi durumunuz kesinlikle söz konusu olamaz. Bir gece deneyimledim şimdiye kadar. Çok güzel geçti gecem. İçine kampeti koyduğunuz zaman özellikle inanılmaz bir konfor alanı sağlıyor size. Bir de içeriye Webasto koyarsanız zaten bu konforu ikiye üçe katlarsınız. Bundan sonraki kamplarımda mümkün olunca kullanacağım bu yan tente odayı. Deneyimlerimi de zaten sizlerle paylaşıyor olurum.
Bu da karavanımızın içi.
Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam.
Çok güzel.
Thank you. Tamam.